Bu hafta Multiplayer olarak sizler için en beğendiğimiz futbol oyunlarını sıraladık. 10 numara International Soccer. 7 kişilik takımlarla oynanan, offside ve faul gibi kuralların olmadığı, kafanızda top sektirerek dümdüz gidip goller atabildiğiniz Commodore 64 zamanının ilk oyunlarından biri olan International Soccer listemizin 10. sırasında yer alıyor. 9 numara Ultimate Soccer Manager. Daha ciddi bir yapıda geliştirilen Championship Manager gibi oyunların yanında çok daha fantastik ve eğlenceli özellikleriyle dikkat çeken, şike ve bahis yapmaktan kalecisiz takımlarla maç yapmaya kadar çok sayıda farklı ve eğlenceli özellikler barındıran Ultimate Soccer Manager listemizin 9. sırasında yer alıyor. 8 numara Emlyn Hughes International Soccer. Herkesin kendine has teknikler geliştirdiği, sürerken ayağa yapışan topla inanılmaz gollerin atıldığı, unutulmaz müziğiyle hafızalardan silinmeyen bu efsane yapım, tarihin en iyi futbol oyunlarından biridir. Hayranlarının yaptığı çalışmalarla yıllar sonra internet üzerinden multiplayer olarak da oynanabilir hale getirilen, günümüzde bile hala oynanmaya devam eden Emlyn Hughes International Soccer listemizin 8. sırasında yer alıyor. 7 numara Kick Off 2. Daha gelişmiş futbol oyunlarıyla büyüyen nesil için pek bir anlam ifade etmese de Kick Off 2 bir dönemin vazgeçilmeziydi. Oyunda top asla futbolcunun ayağına yapışmazdı ve Kick-Off'un hızlı temposu içerisinde sürekli önünüze açılan topu kontrol edebilmek oldukça zordu. Zamanında uğruna birçok joystick'in feda edildiği Kick Off 2 listemizin 7. sırasında yer alıyor.
And the beat's alive, deep inside. Pressure's high, just to stay alive.
6 numara Football Manager 2011. 2004 yılında Championship Manager'ın arkasındaki ekip olan Sports Interactive'in Sega ile anlaşması sonucu doğan Football Manager serisi eski Championship Manager hayranlarının yeni durağı haline gelmişti. Serinin önceki oyunlarına göre daha oturmuş bir yapıya sahip olan, gelişen veri tabanı ve sunduğu yeniliklerle kendine ayrı bir yer edinen Football Manager 2011'i listemizin 6. sırasına yerleştiriyoruz.
They ain't got no muscle, no hustle, no backbone.
I stand alone, not tripping. Just saying, I'm different. Ain't hanging on to the coattails of the next man. Passport in my left hand. Thinking that you got next. Heck, hope you ain't holding your breath, man, 'cause I'm out here.
5 numara Sensible Soccer. Oynanabilir Türk takımları, zamanına göre üst düzey bir içeriğe sahip geniş oyuncu arşivi ve menajerlik moduyla oyun dünyasına bomba gibi bir giriş yapan Sensible Soccer serisi listemizin 5. sırasında yer alıyor. Düşük kalite grafiklerine rağmen bizleri kendine delicesine bağlayan, heyecan ve zevkin üst düzeyde olduğu Sensible Soccer, oyun tarihinin en başarılı futbol oyunları arasındadır. 4 numara FIFA 10. Zamanında tahtını Pro Evolution Soccer'a kaptıran ve büyük bir çöküşe sürüklenen FIFA serisini tekrar hayata döndüren FIFA 10 listemizin 4. sırasında yer alıyor. PC versiyonuyla oyuncuları üzmüş olsa da konsollarda fazlasıyla memnun etmeyi başaran FIFA 10, kötü giden FIFA oyunlarından yıllar sonra sunduğu gerçekçi oynanışı ve çeşitlendirilmiş içeriği ile serinin en iyilerinden biriydi. 3 numara Championship Manager 2001-2002. Futbol oyunları arasında en çok bağımlılık yapanlardan biri olan Championship Manager 2001-2002 gerçek bir efsaneydi. Yazı tabanlı olmasına rağmen seyretmeye dayalı bir spor olan futbolun atmosferini fazlasıyla veren oyun, futbol tutkunlarına rüya gibi deneyimler yaşatıyordu. Taraftarı olduğunuz takımın başına geçip şampiyonluk kovalamak, alt liglerden bir takım alıp birinci lige çıkartmak, keşfettiğiniz futbolcuların daha sonra gerçek hayatta da yıldızlaştığını görmek ya da 2030'lara kadar ilerleyip futbol tarihine geçmek tarif edilemez duygular tattırıyordu.
2 numara Pro Evolution Soccer 5. PES serisinin kral olduğu günlerin gözdesi Pro Evolution Soccer 5 listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Dönemine göre olağanüstü başarılı bir oynanış sunan ve kimileri tarafından hala heyecanla oynanmaya devam eden oyun, gerçek hayattaki futbol tecrübesini oyun dünyasına en güzel şekilde aktaran yapımlardan biridir. Ve 1 numara FIFA 14. Son yıllarda yakaladığı ciddi çıkışla PES'in elinden zirveyi tekrar alan FIFA serisi FIFA 14 ile artık iyice sınırları zorlamaya başlamıştı. Gerçekçi oynanış mekanikleri, geliştirilmiş yapay zeka ve animasyonlarıyla oyuncuları bir hayli tatmin eden ve sonraki oyunlar için çıtayı oldukça yükselten FIFA 14'ü listemizin birinci sırasına yerleştirerek bu haftaki bölümümüzün sonuna geliyoruz.
Score and celebrate. As the new season dawns, new stars will rise, new teams will captivate, new stadiums will rock, new challenges will emerge, new battles will be fought in the name of glory, in the name of honor, in the name of football. The game we love, the game we live for. Every challenge, every cheer, every minute, every second, the best game.
Haftaya bir başka Top 10 bölümüyle görüşmek üzere.